Ceza sahası dışına Crespo'ya. Crespo yaptı ortayı. Çaldı driplink taşıdı topu. Ferdi'nin şutu. Crespo aradan oynadı. Ferdi ile oynadı. Ferdi'nin şutu. Karta topu aldı İrfan Can Kahveci. Kaleye baktı Rossi. Rossi kaleci Orkun. Atak devam ediyor. Mişi Batçuay çaprazda. Batçuay Orkun ikinci pozisyon. Son an. Umut nayır. Hücum! Hücum kattı Valencia. De istedi. Kaleci istedi. Kaleci Orkun'la karşı karşıya kaldı. Bakın neler yaptı. Kaleci Orkun'a çalıp atamadı. <laughs> Önemli bir şans yaptı ortasını. <laughs> Perdiden seken top İrfan Galpopov. Şimdi Crespo. Crespo yerden şutu. Savunma atakta. Batshuayi şık bir çalım. Batshuayi'nin yerden pası Ener Valencia'yı bir şut. Hassasında karşı karşıya Valencia. Yardımcı hakem bayrağı güzel bayrağını kaldırıyor. Kadıoğlu. koku çok iyi taşıdı. Gördü İrfancan'ı. İrfancan kayarak müdahale Onur'da. Onur da hızlandı. Verdi ceza sahasına sokuldu. İrfan Can'a. İrfancan'a. İrfancan Kahveci yaptı ortasını gelişine vuruş Valencia. Rossi ceza sahasında. Rossi gördü. Verdi yaptı ortayı Kartal. Top Arao'da. Ar ceza sahasına. Kul. Oğuz'u. Oğuz. Sağ tarafta Onur var. Onur ayık. Çekti sonuna. Şutunu. Ceza sahasına girdi Ferdi. Çalım denedi Ferdi. Rakibiyle mücadelesi. Kartal. Kap İrfan Can. Alyos. son çizgi avunu yaptı ortayı. Umut yükseldi vuramadı. Geraldo. Geraldo direk sırası okuldu Emre. Yerden pas yine Isaac. Göbel! Bir shot şansı yarıldı. Shot Mişi Bu çalım. devam olduğu da pas. Umut savun markasına saktı.